Merhaba arkadaşlar. Bugün 10 Haziran, bir salep videosuyla daha sizlerle beraberiz. Bu video 25 Mayıs'ta çekmiş olduğum videomun devamı niteliğinde Nisan'ın sonunda hasat edip de tekrardan ekmiş olduğum barliya fidesinin gelişimini takip almıştım. Bu barliya fidemizi sadece bir fıs yumruğuyla bırakmıştım. Diğer yumrularını almıştım. Ve bu tekrar yumru oluşturup tekrardan düzenli bir sulama yaparak tekrardan bir verim alabilir miyiz? Bir yıl içerisinde iki defa verim alabilir miyiz diye takibi almıştım. Ve bu takibimde gördüm ki düzenli bir sulama yaparsa yumru kendini geliştiriyor ama yeterli bir büyüklüğe sahip olamıyor. Neden? Ben bunu biraz çiçekleri kurumaya dönmüştü, tohuma dönmüştü. O yüzden geç hasat ettiğim için yumru gelişimini tam tamamlayamadı. Yumru gelişimini tam tamamlayamadığı için bir zeytin büyüklüğündeydi yumrunun büyüklüğü. Gelişimini tam tamamlayamadığı için yumru da küçük kaldı. Demek ki çiçeğe yürüdüğü zaman saleplerimiz hasat etmek gerekiyor. Biraz fazla geç kaldı mıydı yumru gelişimini tamamlayamıyor geri diktiğimiz fide. Ve bu fidemizi işte ben söylediğim gibi takip ettim ve şu anda yeni filizini oluşturmuş. 25'inde daha toprak yüzeyine hiç çıkmamıştı yumru. Fidesi, yumruğun fidesi toprak yüzeyine çıkmamıştı. Burada 15 günlük bir zaman diliminde toprağın yüzeyine filizini çıkarttı. Ben bunun gelişimini tekrardan bakacağım, gözlemleyeceğim ve sizlerle paylaşacağım.
Bir de tekrardan şöyle bir yol izledim mesela. Ekim ayında ekimin yapılacağını, Ekim veya Kasım ayında ekim yapılacağını belirtiyor genelde arkadaşlarımız. Şimdi ben şurası hasat etmiş olduğum alan ve eski fideleri, yani yumrusunu almış olduğum fideleri bu şekilde buraya diktim ben. Şu kısma yumru hasat ettikten hemen sonra buraya da yumrularımı hiç bekletmeden Mayıs'ın 10'u gibi diktim. Geri toprakla buluşturdum. Bir kısmını da şu şekilde, bir kısmını da Ekim veya Kasım ayında yağmurun durumuna göre toprakla buluşturacağım. Burada tahmin ediyorsam bir 15-20 kilo kadar yumrum var. Bu yumrularım diğer ilk ekeceğim zaman almış olduğum yumrular gibi, gelen yumrular gibi şeyini kurumadı hiç, böyle büzüşme yapmadı. Şöyle daha iyi belli. Yani topraktan çıkarttığım gibi duruyor. Yani böyle buruşma gibi bir şey olmadı. Ben bunu ahşap bir şeyin içerisine koydum. Arasına da peçete koydum. Evde de bırakmıyorum. Bunları yine böyle toprakla buluşturacağım. Ekim veya Kasım ayı içerisinde. Bir dahaki videoda buluşmak üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açık tutun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.